Melda bir lokma bile yememiş. Yatağın üzerinde çekmiş ayaklarını karnına, tek kelime etmeden öylece duruyor.
Hala aklım almıyor. Melda böyle bir yalanı nasıl söyler? Harun'a nasıl hamileyim der?
Anne, bu kadar yalanın ortasında başımıza gelen her şeyi hak ediyoruz. Vallahi. Hayatımız yalan dolan olmuş, farkında değiliz.
Bak, baban hala yok ortalarda. Başına bir iş gelmese bari.
Allah korusun öyle söyleme.
Bu kadar mı nefret ettin benden, Harun'dan? Böyle bir yalanı nasıl söylersin?
Beni rahat bırak. Çık odamdan.
Bana açıklayacaksın.
Sana mı? Kimsin sen? Ne hakla karşıma geçip açıklama istiyorsun benden?
Harun'a yalan söyledin.
Bana hesap sorana bak. Bu aileye yalanı sen soktun.
Evet, çok yalan söyledim. Ama hepsi sevdiklerimi korumak içindi. İnsanların hayatlarını mahvetmek için değil.
Mahvetmek istemediğin hayatlarımıza bir bak. Aşağıda uyuyan kızına bir bak. Nüfus kağıdında kimin adı yazıyor Eda?
Niye yaptığımı çok iyi biliyorsun. Kendimi savunmayacağım ama senin yaptığının affı yok.
Senden af dileyen yok zaten. Ben hepsini Harun'u sevdiğim için yaptım.
Harun'u sevdiğin için değil, benden intikam almak için yaptın. Gerçeği bile bile ona tuzak kurdun. Aylarca bana eziyet ettin. Yetmedi Harun'a. Sen benim kızıma bile acımadın. Masum bir bebeğe.
O benim olmalıydı. Harun'la ikimizin. Sen olmasaydın olacaktı da. Şimdi kollarımda Harun'un bebeğini tutacaktım. Sakın bana öyle acıyarak bakma. Ben sevdiğim adam için en ahlaksız yalanı söyledim. Peki sen sevdiğin adam için ne yaptın? Söylesene. Niye sustun? Verecek cevabın yok değil mi? Çünkü sen Harun için hiçbir şey yapmadın Eda.
Ben sadece çok sevdim. Hiçbirinizin anlayamayacağı kadar çok. Şimdi sana bakıyorum. Kendime. Yaptığım onca şeye. Tek bir şey için kendimi asla affetmeyeceğim. Harun'a yaşattığım onca acı için. Onu en çok ben sevdim. Ama en çok canını yakan yine ben oldum.